Hira'nın gözleri, karanlığın içinde yanan bir umut gibi parlıyordu. Kalbindeki zincirler bir bir kırılırken, geçmişin izleriyle savaşı sürüyordu. Orhun'un sessiz bakışlarında gizlenen vicdan hesapları, her geçen gün daha da büyüyordu. Hira'nın dudaklarından dökülen her kelime, Orhun'un kalbine dokunuyor, onu bambaşka bir dünyaya sürüklüyordu. Aralarındaki mesafe görünmez bir bağla örülmüş gibiydi artık. Her söz, her bakış içlerindeki fırtınayı biraz daha gün yüzüne çıkarıyordu. Evdeki sessizlik artık huzur değil, patlamaya hazır bir volkanın habercisiydi. Af dilemeyen kelimeler, suskunlukla cezalandırılmıştı. Hira'nın gözlerinde taşıdığı kararlılık, Orhun'un savunma duvarlarını çatlatıyordu. Artık hiçbir şey eskisi gibi kalmayacaktı. Hira susarken bile haykırıyordu. Ben buradayım, beni gör, diye. Bu sessizlikte saklıydı en büyük direniş. Orhun'un içinde sürüp giden çatışma, her geçen saniye biraz daha onu içine çekiyordu. Bir yanıyla gururu, diğer yanıyla Hira'ya olan derin bağlılığı arasında savruluyordu. Geçmişin yükü omuzlarında ağırlaşırken, geleceği inşa edecek cesaretin ipuçlarını Hira'nın gözlerinde arıyordu. Hira ise artık korkmuyordu. Kırgınlıklarını sessizce taşısa da güçlüydü, dimdikti. Gece yarısı gelen beklenmedik bir telefon, tüm dengeleri alt üst etti. Geçmişin gölgeleri yeniden peşlerine düşmüş, unuttuklarını sandıkları acılar gün yüzüne çıkmıştı. Hira'nın gözleri kısa bir anlığına korkuyla buluşsa da ardından gelen kararlılık, Orhun'u bile şaşırtmıştı. Artık kaderlerini başkaları değil, kendileri yazacaktı. Orhun ilk kez açıkça hissetti, Hira, sadece bir geçmiş değil, gelecekti. Her adımda onu yanında görmek istiyordu. Ama Hira'nın kalbindeki kırıklar hala kanıyordu. Onarmak kolay olmayacaktı ama imkansız da değildi. Sevgi, bazen sessiz bir bakışta, bazen dokunmadan söylenen bir kelimede gizlenirdi. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte evde yeni bir gün değil, yeni bir başlangıç doğuyordu. Orhun'un iç sesi susmuyor, Hira'ya doğru bir adım daha atması için onu zorluyordu. Belki de bu kez sözler değil, eylemler konuşmalıydı. Hira ise artık birilerinin merhametine değil, kendi kalbinin sesine güveniyordu. Her ne yaşanmış olursa olsun, kalbindeki ışık sönmemişti. Evde yükselen bir melodi, sessizliği deldi. Hira'nın dudaklarında beliren küçük bir tebessüm, Orhun'un kalbine dokundu. Belki de affetmek, en büyük zaferdi. Belki de bu savaş, kazanılmak için değil, dönüşmek içindi. Zaman, her şeyin ilacı değil, bazen gerçeği görebilmek için bir aynaydı.
Orhun, Hira'nın eline dokunmadan önce durdu. Göz göze geldiler. İçlerinde yüzlerce kelime, binlerce kırıntı. Ama o an, sadece kalpler konuşuyordu. Hira'nın kalbi, yaralıyım ama güçlüyüm, derken, Orhun'unki, kaybettim ama vazgeçmeyeceğim, diye haykırıyordu. Hayat, bir esaret değil, bazen yıkılan duvarlar arasında doğan bir özgürlüktü. Ve o an, belki de bu hikayenin en sessiz ama en güçlü bölümüne adım atılmıştı.